Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yanımızda Soner var. Ee, takma adı o daha doğrusu. Kendisi bayan olduğu için kendi sesiyle tanıtım yapmayacak. Tabi başlayabilirsin. Gizli chest, gizli chest odası yapacak arkadaşlar. İki düz attı, üç çapraz attı. Etrafına e, çapraz bir şekilde sanırım yıldız çizecek. Evet. Düzleri attıktan sonra yıldızları yaptı. T C koydu. Bakıyoruz. Şimdi herhalde buraya üçgen atacak. Çünkü bir tane daha yaptı. Oradan dikkatimi çekti. Bizim server burası bu arada. Benim kendi serverım. T C şimdi atacak. Altı kapattı. Bir taraf açık kalacak büyük ihtimal. Yani geriye alıp alıp buradan şey yaparsınız. İzlersiniz. Gizli chest odalı bir ev nasıl yapılır? Tabii ki burası H Q olduğu için siz taştan yapabilirsiniz. Taştan yapmak için de ilk başta başlangıç yaptığınız şey gibi. Ne oldu?
Dolap yerleşmedi, sinirim bozuldu.
Dolap olmadı. E, yık bir daha yap.
Aynen ya.
Ne, neyden dolayı olmadı?
Buraya sığ, sığması gerekiyordu ama sığmadı galiba.
<laughs> Bir dakika. Dur. Ben tepeden atmaya çalışayım.
Evet arkadaşlar, sanırım bir aksaklık yaşadık ama düzelebilecek bir şeydir inşallah. Böyle yaptı yani bir tane, şimdi onu da göstereceğim size ama önce şunu, bu da olmadı.
Üçgene sığması gerek. Sığmaz mı?
<laughs> Başka bir şey var orada ya. Bu hiç sığmaz, hiç olmadı.
Aynen olmuyor. <laughs> Bizimkine oldu ama bunun olmadı.
Bir dakika. Bir dakika, sen onu kır bir. Remove yap.
altı saniye var.
<laughs> Arkadaşlar bunu artık biz bir şekilde koyacağız ama nasıl koyacağız onu da bilmiyorum. İkinci kez aynısı oldu.
Olmadı. <laughs>
Tamam, T C boş ver ya. T C boş ver. T C koyma. <laughs> Ama olmaz ki öyle de.
Tamam. Öyle olsun.
Bir dakika. Abi. Sen niye olmuyorsun ya? Bana garezin mi var lan oyun?
Yapamam mı?
Ya.
Yine olmadı.
T C başka bir yere koyak ya. Ha, buraya koyalım.
Yok, üçgene sığması gerekiyor. O zaman güzel oluyor da. Bir de şurada deneyeyim bir dakika.
Evet, bekliyoruz. <clears throat> Olmayacak. Arkası açık kaldı.
Evet, olmadı.
<laughs> Peki şu yanları yıksak, sıfır oturttursak bir saniye.
on dört
Şurayı yıksana be. Burayı. Üçgeni.
otuz dört saniye var.
Ben yıkamıyorum.
Bunu da yık. T C'yi de yık. Tam köşeye oturttur, sonra üçgenleri koy. O da simetrik yapar diye düşünüyorum. <laughs> Ben daha iyi yaparmış. Şimdi şunu deneyek.
Oldu. Ama bu, bu sefer de yanlar olmadı mükemmel. Tamam o zaman farklı bir şey yapacağız.
Aynı sistem oldu <laughs> arkadaşlar. Siz oradan zaten sistemi çözdünüz. E, buraya şey koyabilecek mi bilmiyorum ama. Evet, koydu. Yani ne oluyor? İki kare atıyorsunuz zaten. Şuradan şöyle yapıyorsunuz. Buraya da normal hani üçgen atıyorsunuz. Şuraya kapı, buraya kapı. Hani ilk başlangıç şey diyeyim. Şuraya duvar. Aynı şekilde yaparsınız.
Tamam oldu.
Yani iki kare bir düz şey üçgen. Buradan kapı veya buradan kapı. Buraya da kapı. T C koydunuz.
Ama kapı yanlış oldu çünkü yer değiştirdik.
Evet.
Tamam. Devam mı?
Devam devam. Bitti mi? Bu kadar mı?
Hayır daha devam.
Ha tamam. Devam et. Videodayım ben zaten. Videoyu kapatmadım. <laughs> Beceriksizliğini herkes gördü.
Arkadaşlar artık bu şekilde yeni base yapımlarındaki şeyleri göstereceğiz yavaş yavaş. Ee, bir iki arkadaş daha var şimdi. Onlar da yapacak daha sonraki günlerde. Onlara da trap base yaptıracağım. Basit bir şekilde oyunun ilk günü süpermarket yakınları, eğit-, eritime yakın. Bu şekilde mesela ilk başta yani öyle kayayla taşla yapılabilecek en kolay şekildeki base'leri yavaş yavaş yapacağız. E, zaten fazla zor bir şey yapmadı. O yüzden hani, e, dakikayı geriye alıp geriye alıp alıp yapabilirsiniz tekrardan. Hatta mesela bak şu an eğer benim düşündüğüm gibi yaparsa buraya taret koydu. Hepsine erişimi var mı? Şurada durayım mesela. Tamam. Buradan ulaşılabiliyor. Aynen. Heh. Demek istediğim şuydu. Şuraya da siz elektrikli taret kuramayacaksınız. Orayı açık bırakıp tam buraya bir tane taret koyabilirsiniz. Taret şey, chest odanıza sadece kendiniz girebilirsiniz. Ve buraları doldurdu. Buraya da kendine dolap yaptı. Güzel oldu. Neyse şu reisle bir işim vardı. Onu sonra yaparız şimdi videodan sonra. Buraya buzdolabı koydu. Yani kısacası kendinize çok böyle korunaklı
Şimdi bana e, fırın al.
fırın. Fırın, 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 fırın. Nerede fırın? Fırın neredeydi? Ben fırının nerede olduğunu unuttum. Veya görmüyorum şu an, aşırı uykusuzum. Tek tek gezelim. Burada bir yerde olması lazım fırın. Büyük fırın burada, küçük fırın da burada olması lazım. Ha, burada. Yeter mi?
Yeter yeter.
Fırınlarınızı da gizleyebilirsiniz. Kapınızın girişi. Buraya da herhalde şey yapacak. Buraları çift dolu yapıyor. Siz ahşaptan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yapılanlar böyle çok bir şey gerektirmez. Şuraya neyi?
Yanlışlıkla üstte yaptım. E, de Kapı lazım.
Çift kapı. Hoppa beş altı. Siz buralara çift kapı değil de normal. Bak ben ne diyorum, bak sen de değil, şey yap. Normal mesela beş x'te veya iki x'te emek server'da oynanırken şu koyduğun chest'in yerine trap koyabilirsin. İşte burada var.
Böyle oluyor zaten.
Burada tamam, burada taret var da hani milyonlarda bu şekilde yapabilirsin ama e, emek serverlarda şu tare, taretin yerine tareti ilk başta bulamayacağın için evini ilk yaptığında şuraya bir tane trap koyabilirsin. Pompalı tuzağı.
Ha, evet evet onları biliyorum ben de tuzak evleri.
Yani.
Ev bitti bu kadardı. <laughs>
Tamam, ben seni eve ışınlayacağım, bekle. Bir kapanış yapayım. Ee, arkadaşlar evet. Evimiz bu kadar.
İşte iki tane daha taret koyup öyle bitiriyor.
İki tane düz zemin. Sonra yanlarına üçgenler atıyorsunuz. Aynı bu şekilde bir base oluyor. Zaten üstten düzün ve şeyin üçgenlerin nasıl olduğu görünüyor. Yıldız bir şeklinde kendinize korunaklı. Hatta bunun üstüne birer sıra kendinize şey de yapabilirsiniz. Taştan mesela. Taş, ben emek server sevdiğim için oradan bahsediyorum. Buralara yarım duvar atabilirsiniz. O yarım duvarın üstüne mesela taret bulduğunuz zaman tekrardan taret koyabilirsiniz. Taretleri patlatmaları zor olur. Taretlerin önüne tam mesela tareti kenara koyduğunuzda bir tane alçak duvar, hani en alçağından koyarsanız oradan yani etrafı tam dibine girmediği sürece adam mesela evinize sızdırmaz uzaktan, şu mesafeden sızdırmaz. Hadi sızdı diyelim, vuramaz. Vurursa zaten buraları yani o kadar yaklaşabildikten sonra adam e, raid'e geldiği sürece hani oraya raid atmayı düşünüyorsa zaten her türlü girer. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama alçak duvar uzaktan taretlerinize vurma şeyini biraz daha düşürüyor. Hani onun vurma mesafesinde bu da vurabiliyor. Ancak çok uzaktan böyle nişancıyla tek tek sıkacak, onunla da uğraşmaz. Zaten bilmiyorum, oynuyorsanız eğer emek serverda kolay kolay offline olmamanız gerekiyor. Kalktığınızda raid yemiş olabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın demeden önce tabii ki de abone olup bildirimleri açıp like atın. Hoşça kalın arkadaşlar.